Efendim herkese merhabalar. Yepyeni bir videodan daha sizlere sesleniyorum. Bugün sabah kalktık erken, işlerimizi bitirdik. Sonra dedik ki ne yapalım? E, üç tane çöp tuttuk. Kısa çöpü çekersek Erzurum'a gidecektik. Bilin bakalım kısa çöpü kim çekti? Üç. <laughs> Şimdi Erzurum'a gidiyoruz. Erzurum'da sokak lezzetlerini çekiyoruz. Gezilecek, görülecek yerlerini geziyoruz. Sizlerle de bu güzel görüntüleri paylaşıyoruz.
Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan? Ayakların yanması yoksa sen sarhoş musan? Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan? Ayakların yanması yoksa sen sarhoş musan? Bu derenin uzuni kıramadım buzuni. Aldım Çerkez kızını, çekemedim nazını. Bu derenin uzuni kıramadım buzuni. Aldım Çerkez kızını, çekemedim nazını. Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan? Ayakların yanması yoksa sen sarhoş musan? Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan? Ayakların yanması yoksa sen sarhoş musan?
Dostlar, an itibariyle yolculuğumuza başladığımız yerden, Muş'tan ayrıldık ve ulaşacağımız yere, yıllardır gelmek istediğim o yere, ikinci memleketim Erzurum'a geldim. Sevgili Furkan Yurt'a da buradan selam çakmadan olmaz. Sen gelmiyorsun diye ben geldim senin memleketine. Erzurum seni bana şikayet ediyor. Kaç senedir nerede bu çocuk diyor. Şimdi ma aile hep beraber gezilesi görülesi yerlerine devam ediyoruz.
Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan? Ayakların yanması yoksa sen sarhoş musan? Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan? Ayakların yanması yoksa sen sarhoş musan?
Sevgili dostlar, Erzurum'daki ilk noktamıza geldik. Daşhane. Şöyle göstereyim Tuğba'cığım. Kendisi kahvaltı nerede yapılır diye bir baktı ve buraya karar verdi. Şimdi içeri girelim. Serpme kahvaltı, yöresel yemekler, nargile, her akşam fasıl canlı müzik diyor. Bir içeri girelim, tecrübe edelim.
Tuğba'cığım kahvaltı gözüne sindi herhalde.
Tabii ki de ben buldum burayı.
<laughs> Helal olsun sana. Vallahi şöyle de gösterelim. Arkadaşlar normalde yediğimizi içtiğimizi göstermek çok adetimiz değildir. Ama zaten yani <laughs> çok da ekstra bir şey yok ama göz dolduran şeyler var. Şöyle gösterelim. Herkesin yüzü gülüyor, herkesin dişi kaşınıyor. Bir an önce şu videoyu kapatalım da yiyelim diyorlar. <laughs> Evet. Şu duruşa bakar mısın <laughs> Allah'ını seversen. Bak, bak. O zaman afiyet olsun diyelim.
Acıktım. Afiyet olsun.
Şuradan aşağı gidin sağ taraf, yolun bitimi sağ taraf Erzurum evleri.
Tamam abi. Aha.
Aa, çok iyi.
Oraya da bir gezin.
Tamam.
Bizim orada bizim yani.
Tamam. Aş aşağı taraflarda şeyler var. Çifte.
Şimdi taşların e, şu aşağıda çift minareler var.
Tamam.
Hı hı.
Aşağıda orada taştan tespihçilerin orada yer var.
Heh.
Eğer tespih falan almak isterseniz orada arkadaşımız var.
Bakarız abi.
Evet, bakacaktık.
Yardımcı olsunlar.
Tamam. İsim
Ha, isim neydi abi?
E, benim Şükrü.
neydi abi senin?
Orada Fehim şeyde merdivenlerden aşağı inerken sağ tarafta dipte köşede dersen şey, şey var.
Şükrü abi. Fehim. Tamam. Tamam abi.
E, Şükrü'nün selam var.
Tamam abi.
Yardımcı olurlar.
Tamam abi.
Sipariş almıştık.
E, misafirlerimiz elimizden ne gelirse yardımcı olur.
İyi oldu. Teşekkür ederim.
Şimdi şu ileride zaten kale var.
Tamam.
Kalede içinden fazla bir şey yok yani. Sadece görünüş
Hı hı.
Kale var. Tamam.
olarak yani. E, havuz başı aşağıda bir gezmelik şey olsun yani bilgi amaçlı olsun.
Tamam.
Hı hı.
Tamam abi.
Bir Atatürk evi var. O
Tamam.
Evet.
da o civarlarda hepsi orada yani.
Ay ne güzel. O zaman biz her yere yürüyerek gidebileceğiz.
Yürüme.
Evet dostlar, çıktık, kahvaltımızı yaptık. Kahvaltıya benim puanım on üzerinden dokuz. Serhat hocam kaç verdiniz? Hızlı bir şekilde puanlama alıyoruz.
Sekiz.
Emirhan. Sinan abi.
Sekiz buçuk.
sekiz buçuktan dokuz sayılır Tuğba.
Yedi buçuktan sekiz.
Neden o kadar kırdın kız?
Kırdım işte.
Bence güzeldi. Şimdi e, arabayı park ettik. Kümbet, işte e, çevredeki esnaflar vesaire gezeceğiz. Gezdiğimiz yerleri de sizlere göstermeye devam edeceğiz. Video aksın.
Erzurum'a ısmarladım kazani kazani, Erzurum'a ısmarladım kazani kazani. Ben severim hem okuyan yazani yazani oy, yazani yazani oy, yazani yazani. Ben severim hem okuyan yazani yazani oy, yazani yazani oy, yazani yazani. Hele sen gülenin neyini gördün? Altmış kız gelinin boyunu gördün.
Sürüden ayrılan koyunu gördün. Göleli gelin, edalı gelin, kaşları gözleri balam sürmeli gelin. On parmağın onun birden kınalı gelin.
Dostlar, Çifte Minareli Medrese'ye geldik. Şu an geziyoruz. Gezdiğimiz yerleri de sizlere gösteriyoruz. Gerçekten nasıl? Keyifli, güzel, tarihi bir yer.
Hele sen gölenin neyini gördün? Altmış kız gelinin boyunu gördün. Sürüden ayrılan koyunu gördün. Göleli gelin, edalı gelin, kaşları gözleri balam sürmeli gelin. On parmağın onun birden kınalı gelin. Göleli
Sütun gibi be. <laughs> Evet, buradaki malzeme sütun. Bu süt ve undan yapılıyor. Biraz şeker koyduğunuzda helvaya da dönüşebiliyor. Bu, bu videonun konsepti asla doğru bilgi verme. <laughs>
Erzurum yapıları, tırhıştır kapıları. Erzurum yapıları, tırhıştır kapıları. Yine burnuma geldi.
Çifte Minareli Medrese'den ayrılıyoruz. Nasıl buldun burayı?
Çok güzel.
Neresi burası?
<laughs> Ne doğru.
Çifte Minareli Medrese Erzurum'da.
Çifte Minareli Medrese.
Şimdi burada zaten kale hemen karşısında. Gidelim bir de kaleye bakalım. Aa, tanıdık yüzler. Tuğba, sen de mi buradaydın?
Buradayım.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ortamı görüyorsun değil mi? Her taraf kafanı nereye çevirsen çevir.
Bak Erzurum Kalesi orada. Burası Çifte Minareli Medrese.
Evet. Kafanı çevirdiğin her yerde hemen hemen tarihi yapılar mevcut. Serhat Hocam da buralardaymış. Serhat Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl buldunuz burayı?
Burayı on üzerinden sekiz bulduk. Güzel.
Hadi bakalım. Erzurum'u genel olarak gezmeye devam edeceğiz. Umarım ortalamanız yükselir, yoksa Erzurumlar sizi linç edebilir.
Biliyor musun hiç ilgilenmiyorum.
Erzurum'un da taşı, halayda çeker başı.
Evet, kaleye doğru yürüyoruz. Erzurum'da cuma vakti, cuma günü esnafların çoğu takdir ettiğiniz gibi kapalı. Biz de o boşluğu namaz kılmak yerine gezmekle değerlendiriyoruz. Kaleye geziyoruz hazır boşken.
Şimdi kalenin manzaralarına doğru gidelim. Oradan da bir selam çakalım. Sevgili dostlar, böyle gezerken uzun uzun sohbetleyemiyoruz. Çünkü gezmeye, görmeye de odaklanıyoruz. Tabii ki de sizlere buraları göstermek de istiyoruz. Ama e, çok böyle giriyoruz çıkıyoruz videoyu, sohbet bölünür diye sohbet kısmını daha sonrasına bırakıyoruz. Şimdi siz de bizimle beraber buraların tadını çıkartın istiyoruz. Erzurum manzaralarıyla sizleri tekrar ne yapıyoruz? Baş başa bırakıyoruz. Bakar mısın ne güzel ya. Havası falan o kadar güzel ki. Yani biz bir kısmını anlatabiliriz ama yaşatamayız. Gelin yaşayın.
Erzurum'a ısmarladım kazani kazani. Erzurum'a ısmarladım kazani kazani. Ben severim hem okuyan yazani yazani oy. Yazani yazani oy. Yazani yazani. Ben severim hem okuyan.
Kalenin manzarasını gösterdik. Bu da kalenin kendi görünüşü. Keşke şu iğrenç pankartı koymasaydılar oraya da tarihi bütünlüğü böyle bir iliklerimize kadar hissedebilseydik. Neyse, devam ki. Buradan da kalenin içini gösterelim hafiften. Tahmin edebileceğiniz üzere iç görüntüsü böyle. Abi senin arşivi sağlamdır. <laughs> Bizimle paylaşsana.
Ama bu Erzurum.
<laughs> Olsun. Sevgili dostlar, biz az önce şuradan gelip yukarı çıktık. Arkasından döndük. Kalenin girişini araya araya tam etrafında bir tur atmışız. Şimdi Erzurum Kalesi'ne bir de içeriden bakalım. Şöyle bir girelim. Ya Allah, bismillah. Evet, giriş altmış T L arkadaşlar. <laughs> Ben yavaşça çıkıyorum. <laughs> Sen galiba ücretsiz girebiliyorsun. Kemal Sunal'ın filmindeki gibi seni bir gönderelim içeri bakalım. <laughs> İçeride ne var, gel bize bir anlat.
Tamam, videoyu ver çekmeyecektik işte gidip.
Arkadaşlar bu arada altmış liradan kaçtığımızdan değil, altı, on iki, on sekiz, yirmi yedi, iki yüz yetmiş liradan kaçtığımızdan dolayı bütün bunlar yaşandı.
Aynen.
Bilginiz olsun.
Ay, geldiğinle gittiğim bir oldu yalnız. Girdim ve çıktım.
Ben kendi tarihimi niye parayla geziyorum?
Bu arada matematiğim ne kadar kötüymüş. <laughs>
iki yüz kırk. Tam işte.
Şunu bir hesaplayın Allah aşkına, öleceğim şimdi.
dört kişi mi? iki yüz kırk.
beş kişi.
üç yüz.
üç yüz mü yapıyor? Evet. Neyse montajda ben buraya üç yüz derim. <laughs> Sinan abi, galiba senin geleceğini duymuş Sayın Valim.
Sağ olsun eee, şehrin girişinde karşılamadı beni, o fotoğraf çektiğimiz yeri hatırlıyorsun.
Değil mi? O, o, olsun olsun.
Neyse bu seferlik görmezden geldik.
Cuma'dan sonra yemeğe götürecekmiş bizi.
Eee, evet, cağ kebabı yiyecekmişiz.
Afiyet olsun diyelim, ne diyelim.
Evet. Yani bu cağda cağ kebabı.
Sinan abi, bana biraz cağ kebabının tarihinden bahseder misin?
Cağ kebabı eee, ilk cağlardan beri <laughs> sürekli.
Yok.
Aman yarabbim. Dostlar gezmeye devam ediyoruz. Karşı tarafta Erzurum Kültür Sanat Evi var. Biliyorsunuz bu kaleyi gezmiştik, çıkmıştık. Hemen karşı tarafta burası Erzurum Ulu Camii. Artık ne kadar doğru bilgi verdiğimi ben de bilmiyorum. Siz kendiniz bir yoklarsınız. Kadayıfçı Fatih Usta'nın kadayıfından yemeğe ne zaman gideceğiz?
Şu an çok sıcak bir canım istemiyorum.
Meşhur Erzurum kadayıf dolması diyor ama.
Sonra yedik akşam güneş batımı.
O zaman önce cağ yiyoruz, sonra onu yiyoruz.
Hayır ya, bu saatte cami yenir. Daha karnımız acıkmadı ya. Kahve.
Önce can sonra canan.
Kahve susadım
Hoppala.
Kahve kahve, Türk kahvesi.
ben.
Abi sert bir kahve.
Sert. Sinan abim sert seviyor.
Evet, her zaman.
Develer katar katar zinciri suya batar.
Benim Erzurumlu hemşerim nasıl altın baştan pırlanta alacak? Sana sorarım evlat.
Almasın.
Tuğba Kaya oltu taşı tesbih almak için mekana giriş yaptı.